Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. on iki on sekiz Ağustos haftası kahve e, fallarınızı yapacağım Koç Burcu. Bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bakalım bir bakalım Koç Burcu. Evet. Arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum ki içimdeki bir sıkıntıdı, sıkıntı, birleş, e, biriken bir sıkıntı yavaş yavaş açılma gözüküyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Hane içinde veya aile içinde veya çok yakınının bir insanın ya bir yalanı ya bir kandırmacası ya bir oyununu fark edebilirsin bu zamana kadar. Sana oynadığı oyunları veya seni nasıl kandırdıkları açığa çıkabilir bugünlerde. E, ondan sonra ya hayatından tamamıyla e, gide, gide, gidecek, uzaklaşacak ya da gitmiş ol, git, git, gitmiş olacak. E, e, ondan sonra ya sen ondan uzaklaşacaksın. Yani buradaki durum aslında karşısındaki insan e, çok fazla sana e, oyunlar oynadığını, çok fazla belki yalan, tuzak, her ne konu varsa burada e, sana yaptığını, e, bunlar açığa çıkabilir bu süreçte. E, belki de bunun açığa çıkması senin hayatında e, bir devreyi, bir şeyi tamamlamana vesile olacak. Bu durum bitmesine, yani e, bitiş olacak. E, bu durum belki bu konu tamamıyla bitecek. Dikkat et, bugünlerde kandırılabilirsin, oyun oynanılabilir. Bunlara da biraz dikkat et. Bir horoz çıkmış, kurbanın olabilir veya bir adağın olabilir. Bunu da kes veya haneye gelecek haberleri söyler. Bütün aileyi ilgilendirecek haberlerden bahseder. Erken horoz, öten horozun başını kesmek lazım deriz. Yani buradaki durum belki de senin istemediğin şeylerle olabilir. Bunu da söyleyebilirim. Belki senin hoşan gitmeyebilir ondan, ama her ne konu olursa olsun sen burada kendini böyle çarmıha asılı gibi hissetme diyor. Çaresiz hissetme. Sen çaresiz değilsin. Uzun zamandır hayatında seni mutsuz eden, stresli bir duruma da bırakan bu konu, bu durum seni tamamıyla hani e, belki aşkla ilgili olabilir arkadaşlar. Tamamıyla belki de bu durumun artık e, sonuna geldin. Horoz ötüyor, artık uyan diyor sana. Kalk, yeteri kadar yalancıların veya yalan dolanın içinde kaldığın yeter. Veya arkandan çok fazla oyunlar oynanılıyor, E, tuzaklar hazırlanıyor. Kalk uyan diyor. Ya da burada sana diyor ki işte efendim e, canım bu kadar yandı yetmedi mi? Belki aptal yerine konuldun, belki yüzüne baka baka oyunlar oynandı, anladın, anlamazlıktan geldin. Biraz bunlarla yüzleş, karşındaki insanlara neler yaptıklarını anlat ki anlasınlar hatalarını. Bu kadar iyimser olma dedi. Sana bu kadar iyimser davrandılar mı ve iyimser kaldılar mı? Bir bak diyor buradaki durum. Ee, karşıdaki insanların hatalarını söyle ki aa, her şeyin aslında farkındaymış, her şeyin nedenini anlamış. Ben bunu anlamıyor, uyutuyorum, görmesin. Artık bu iyi niyetini e, koruma bu kadar. İyi niyetini koruma, yüzleş. Eğer tartışmak istiyorsan tartış, bitmesi gerekiyorsa bitsin bir şeyler diyor buradaki durum. Evet, zor bir süreçten ya geçtin ya geçeceksin gözüküyor ama yine de sen burada dedim ya, söylemek istediklerini söylemen senin açından iyi olacak. Çünkü karşıdaki insanlar e, burada anlamıyor, hatalarını anlamıyor veya kabul etmiyor. Evet, sen bunları yaşarken gerçekten zor günler geçirirken veya e, zor günler zor günlerde kaldığın süre kaldığın zamanlarda e, öyle bir fikir, öyle bir e, zihnine öyle gelen zihnine gelen bir fikir belki de senin hayatında bir e, bir durumu parlatacağını gösteriyor. E, belki böyle bir şeyler bir anda zihninde parlayacak. Belki yeni bir fikir canlanacak. Bu yeni fikrin parlamasıyla, canlanmasıyla belki de hayatına çıkacak bir fırsatı iyi bir şekilde değerlendirmenin de e, yollarını arayacaksın bu konuda. Evet, sen bunları yaparken tabii ki bunlarla uğraşırken bol bol havadisler, sohbetlerinde olduğu bir süreç seni bekleyecek. Yani e, belki konuşmalar fazlasıyla olduğu sürece de burada üç kişinin de bir araya gelip biraz konuşmalar yaptığını öğrenebilirsin. Ama arkandan yine dikkat et, işler çevrilebilir. Burada özellikle buna dikkat etmen gerekiyor. Çünkü insanlar seninle konuşmayı denemiyor. Arkandan sürekli işler çeviriyor. Buna biraz dikkat edebilirsin Koç burcu. Çünkü sen burada belki haksızlığa sev-, haksızlığı sevmiyorsun veya da onların istediğini onlara vermediğin için bunu yapmıyorlar. Sadece e, arkandan iş çeviriyorlar. Nasıl olsa hani anlamıyor veya nasıl olsa e, görmüyor gibi görüyorlar. Aslında senin her şeyi anladığını, gördüğünü anlasınlar. Bunu yap diyor burada. Bir süre bir yalnız hissedebilirsin kendini. Yalnız kalmış hissedebilirsin. Ee, biraz belki de bu yalnızlık senin işte bir şeyleri daha iyi düşünmene, anlamana neden olacak. Evet, belki de bu fikir, düşünce yakın bir zamanda da birini kaybettiğiniz gözüküyor arkadaşlar. Ee, burada.
Yakın bir süreçte birinin de kaybınız olduğunu gösteriyor. Belki de bundan sonra bir daha bir yalnız kalmak veya bir şeyleri düşünmek gibi bir durumda olabilir. Ee, her ne konuda olursa olsun bu yalnızlık e, bir ölüm de olabilir. Pardon, bu gidiş, hani bu şey bir ölüm de olabilir. Belki de bir uzak, o buzdolabı gibi bir uzaklaşmak da olabilir. Kişiye göre öyle alın arkadaşlar, hayatınıza göre. Her neyse bir karmaşa var burada arkadaşlar, bir karmaşa var ama neyse ben buradaki zihninize geleyim önce. Evet, aklınıza fikrinize gelecek bu zihin, önce mantığınızı, zihninizi e, çok güzel bir fikir, bir e, aydınlanma veya bir e, parlak bir fikir. Tabii ki bu durum sizi yeni başlangıçları getirecek fırsat, bir fırsatı değerlendirmeye getirdiği kadar aslında burada sizi bir de mutlu edecek. Yani buradaki durum sizi tamamıyla bir mutlu hissetme ettirecek. Yani memnun kalacaksınız gözüküyor. Karmaşaya geldiğimde evet, bir karmaşa hayatınızda var. Bu çevrenizle ilgili bakın. Çevrenizle ilgili bir karmaşa yaşayabilirsiniz. Çok fazlasıyla hayatınızı merak eden insanlar olabilir. Hayatınıza karışmak veya hayatınızın içinde olmak isteyebilirler. Ya da fikirlerini, düşüncelerini size yansıtabilirler. Yani size diretebilirler. Burada bir karmaşanın içinde kendini bulabilirsin. Kaybolmuş hissedebilirsin. Ee, yani buradaki durum tamamıyla kendini güvensiz hissettirebilir bu durum. Ee, hani biraz daha insan maddiyat insana ne yapar? Güç verir de kendini de güvende hissettirir. Sen de burada bazı bir güvensizlik hissedebilirsin tamamıyla. Bu parada, parayla da ilgisi olabilir. Bir miras da olabilir. Belki insanların karmaşası, belki e, bu durum e, bir karmaşaya yol açabilir. Ama ne olursa olsun burada kim e, karlı, kim e, ne çıkır, ne olacak diye baktığımda buradaki durum diyor ki bakın cami minareleri var burada. Yani burada ettiğin veya çoktandır ettiğin bir duan, bir dileğin kabul olacak diyor. Belki de bu karmaşalık durum senin e, hayrına olacak diyor. Daha sonra senin bir hayrına dönüşecek diyor. Buradaki hayrı göreceksin veya da hayatında bir şeyin hayra dönüştüğünü göreceksin diyor. Ee, yine burada arkadaşlar bir koyun veya kurt şey görüyorum böyle e, koyun veya e, kuzu demeyeyim de yani evet ki koça benzemiyor, yine koyuna benziyor. Yani böyle duruyor yani. Bakın dikkat edin, bakın gerçekten bir adağınız var mı yok mu, yoksa da burada yani böyle burada da başında bakın burada bir koyun duruyor. Burada bir koyun, burada da sanki çoban duruyor. Yani birisi sizi yönlendirmeye çalışıyor. Kendi isteklerini size diretmeye çalışıyor. Kendi yaptıklarını e, sizin başınızda yani bir çoban gibi e, sizi yönetmeye çalışan bir insan olabilir. Dikkat ile ol burada diyor.
Yani burada hani koyunun nereye gidersen oraya gider ya. Yani sen hani ben seni buraya diyorsam buraya git, oraya diyorsam oraya git. Yani tamamıyla kendi dediğini size yaptırmak istiyor. Kendi dediklerinin e, altına almak istiyor. Buna da biraz burada ne kadar e, doğru, ne kadar bir özgürlüğünüzü birinin hayatına, birinin ellerine vereceksiniz. Bu bunu nasıl kullanacak? Biraz da buna dikkat etmekte fayda var söyleyebilirim. Ne kadar da buna biraz dikkat edin. Karşınızdaki insan belki de tamamıyla bu zamana kadar sizi böyle affedersin her istediğini size yaptırmış veya bir şeyler e, yaptırdığında kendi yaptıklarını da belki de gör, size diretmiş. Buradaki karşınızdaki insan biraz kaçak oynadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Biraz bu konuya dikkat edin. Yani burada sıkıştığı zaman e, kaçmış ama e, bir veya bir şey olduğu zaman direkt sizin üzerinize yıkmış her şeyi. Burada biraz bunlara dikkat edin. Yani burada çok fazla e, oyunlar var. Özellikle bunlara da dikkat edin ve karşınızdaki insanın da buradaki halen daha düşüncesi yani tamamıyla e, bütün her şey kendi elinin elinde olmasını istemek. Yani e, sizi tamamıyla burada istediği şekilde yönlenmek, yönlendirmek yani istiyor. Bunu, bu, bu konuda söyleyebilirim. Yani benim dediğim olsun, benim dediklerimi yap. Ben ne diyorsam o olsun diyor. Yani burada sizin tamamıyla özgürlüğünüzü elinizden almak, sizi kısıtlamak gibi bir durum niyeti yani. Yani sizin durum, duygularınız, düşünceleriniz değil, sadece onun duygularının, düşüncelerinin önemli olduğunu, haklı olduğunu. Yani burada sizi karşı e, size haksız çıkarmaya çalışmak. Kendi yaptıklarını işte farklı şekilde yansıtmak insanlara, kişilere. Bunlara biraz dikkat et, uyan diyor buradaki falın senin için e, söylüyor. Evet, belki de bu insanla ilgili özellikle söyledim ya falında, böyle bir insanla özellikle bir karar aşamasına gireceksin. Senin için çok sancılı olacak bu kararı vermek. Bu karar vermek senin için çok sancılı olacak. Zor bir durum bekliyor. Burada da bakın bir kuş, yani bu böyle kuyruğu veya bir ne bileyim tilki diyebilirsiniz arkadaşlar. Diyor ki burada evet biraz da sen tilki ol diyor artık. Yani bu kadar yaşadıklarından sonra biraz da sen tilki ol diyor burada. Ee, sen de biraz zekanı kullan. Sen de burada biraz e, oyun oyunsa oyun oyna diyor. Yani karşındaki insanlarla. Artık karşındaki insanların ne olduğunu biliyorsun diyor. Biraz da sen tilki ol, biraz da kurnaz ol diyor artık diyor. Bu kadar dürüst olduğunda ne oluyor diyor. Evet, falınız böyleydi arkadaşlar. Ee, söyleyebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.